Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi hızlı bir şekilde askerlerimizi iyileştirmeyi ve süresini yarıya indirmeyi görmüş olacağız. Harita modundayım. Genelde rallileri buradan takip ediyoruz. Şu ekranlarım açılana kadar büyütüyorum. Asker işaretim sağ aşağıda çıktı. Diyor ki 68 askerin hasta, 34 dakikada hepsini iyileştirebilirim. Bunu hemen yarıya şöyle göz kararı ortaya çekiyorum. İyileştire basıyorum. Hemen alttaki ele bastım. Bakın, ittifakım yardım etti ve o askerlerim iyileşti. Saniyesinde. 41 tane kaldı. Hemen şöyle 10 dakikaya ayarladım. Yardıma bastım. İki kere bastım. İyileşti. 20 tane kaldı artık 10 dakika. Tek de iyileşir bunlar. Bu kadar. İyi oyunlar dilerim.